Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Kalp Yarası dizisinden inanılmaz güzel kareleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Kalp Yarası'ndan çok güzel sahneler çıkmaya devam ediyor ve Ferit ve Ayşe birlikte çok güzel kareleriyle, sahneleriyle yine dikkatleri kendi üzerlerine çekiyorlar. Sizler için de yeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve e, Ferit Ayşe'ye evlenme teklif ediyor. Bu evlenme teklifini herkes merakla bekliyor. Ee, bakalım nasıl olacak? Ee, Ayşe kabul edecek mi? Ayşe çok seviyor ve bunun için de e, kabul edecek. Herkes merakla e, yeni bölümde neler olacağını merak ediyor. Yepyeni bölümün e, asıl tiyolarını ve yeni karelerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın, bölüm fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım. onuncu bölümden çok güzel kareler gelmektedir arkadaşlar. Son videomu izlerseniz sizler de o kareleri görebilirsiniz. İyi seyirler.